İnsanoğlu ilk başta beşeri olarak bir anne babadan doğar. Tabii daha sonra yıllar geçtikçe, birikimleri arttıkça pirden mürşit doğma dediğimiz insanın kamilleşmesi, arifleşmesi olgusuna erişir. Meyhane-i Aşk şiirimiz bunu ifade eden kısa bir şiir. Onları size okuyacağım. Doğdum bu aleme geldim, ağladım eleme geldim. Yazıldım kaleme geldim, bu aşk sinemi yandırdı. Girdim dolaştım sazımda, Ali'yi buldum özünde. Ehli muhabbet közünde sundu, deminden kandırdı. Pirin divanına girdim, ortada bir delil gördüm. Hak yoluna ikrar verdim, beni pervane döndürdü. Girdim meyhane-i aşka, üç beş odalı bir köşke. Görmeyeydi gözüm keşke, aşkın atına bindirdi. Üzgün gönlüm zarında, beni yandırdı narında. Ariflerin pazarında, havadan yere indirdi.